Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, Ay Aslan Burcu'nda dolunay fazında seyrine devam ediyor. Sosyal ilişkiler ön planda olabilir. Dünkü sert etkili dolunayın etkileri devam ediyor. Yoğun yağışlar, fırtınalar, hortumlar ve depremler gibi doğal afetler devam edebilir. Ekonomiyle ilgili sorunlar da gündeme gelebilir. Dolunay ülkemizin on birinci evinde olduğu için teknolojik konularda ilgili özellikle internet gibi alanlarda sorunlar yaşanabilir. Trafikte de çok dikkatli olunmalıdır. Gün boyu Mars-Aldebaran kavuşumu karmik durumları gündeme getirebilir. Herkesin ektiğini biçeceği durumlar söz konusu olabilir. Bu durum savaş etkilerini ve suikast gibi ünlü kişilere ve siyasetçilere yapılan veya lider pozisyonda olan kişilere yapılan sorunları gündeme getirebilir. Bunlarla ilgili haberler duyabiliriz. Benzer şekilde Merkür-Plüto yakın temasta kötücül düşünceli durumların ve planların olma olasılığını gösteriyor olabilir. Öğle saatleri itibariyle kendisini göstermeye başlayan Ay-Satürn karşıtlığı ise otorite figürlerinin baskıcı ve kuralcı tutumlarını daha çok gündeme getirebilir. yirmi bir yirmi üçte Merkür-Neptün sekstil açısı yağmur ve kar yağışlarını arttırırken olumlu anlamda ise iletişim ve sanat kollarında güzel gelişmelerin olmasına sebebiyet verebilir. Sözlerin ve düşüncelerin sihirli olmaya başladığı bu saatler itibariyle olmasını istediklerimizi olmuş gibi olumlu dil kalıplarıyla hem yazmamız hem de sözlü olarak söylememiz çok faydalı olacaktır. Allah'ın himayesinde sevdiklerimle beraber güvendeyim olumlamasını yapabilir. Ya Muahhir esmasını sekiz yüz kırk yedi kere zikredebiliriz.